Kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilir, videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz. İnnemel mu'minûne ihvetun.
Müminler ancak kardeştirler. Bu ayet sadece bir nasihat değil, müminler için bir hayat düsturu, bir kutsi kale gibidir. Peki neden bu kadar güçlü bir kardeşlik bağına sahibiz? Çünkü biz müminler olarak sayısız ortak noktada birleşiyoruz. Düşünün, yaratanımız bir, malikimiz bir, mabudumuz bir, rızık vericimiz bir. Bu ortaklık binlerce noktaya kadar gider. Aynı peygambere inanırız, aynı dine mensubuz, aynı kıbleye döneriz. Ve daha da ötesi, aynı vatanda yaşar, aynı değerleri paylaşırız. Bu kadar bir olduğumuz bir dünyada neden ayrı düşelim ki? İşte bu yüzden uhuvvet, yani kardeşlik sadece güzel bir ahlak değil, imanın gereğidir. Resulullah Efendimiz de şöyle buyurur.
El-mu'minu lil-mu'mini kel-bunyanil marsus, yeşuddu ba'duhu ba'da.
Yani mümin mümine karşı parçaları birbirini tutan bir bina gibidir. Bu bina yıkılmaz. Çünkü temeli Allah'a imandır. Duvarları sevgiyle, merhametle örülür. Ve bu binayı ayakta tutan harç işte tam da uhuvvettir. Birbirimizi dışlamaya değil, kuvvetli bir uhuvvetle kucaklamaya ihtiyacımız var. Bu kardeşliği hayat düsturu edinelim ki hem dünyamız mamur olsun hem de ahiretimiz nurlansın. Allah aramızdaki kardeşlik bağını daim eylesin.